Hey çocuklar, merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Aa, duymadınız mı?
Merhaba.
Şimdi size benim bir sürprizim var. Bu arada arkadaşlar, bu bizim Demir zaten. Bu da Demir'in kuzeni. Bunun adı da Demir. Demir, ilk defa kanalımıza geldin, videomuza geldin. Hoş geldin. Şimdi size sürprizim var. Ay, BEREN de geldi. Berencim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım sen de otur. Size benim bir sürprizim var, biliyor musunuz?
Ne?
Tahmin edemezsiniz. Şimdi ben size ne aldım biliyor musunuz?
Ejderha.
Böyle bir meyve. Ne olduğunu biliyor musunuz?
Ejderha meyvesi.
Aa, ejderha meyvesi. Evet, biliyorsunuz. BEREN sen biliyor musun?
Evet.
Ejderha meyvesi arkadaşlar, gördüğünüz gibi ejderha meyvesini ben ikiye ayırdım içeride. Çocuklara sürpriz yapayım dedim. Tadını biliyor musunuz?
Evet. Evet.
Hiç yediniz mi?
Evet.
Demir sen büyük Demir sen kaç kere yedin?
3 kere.
Demir sen kaç kere yedin?
1.
BEREN sen? Bir kere yedin. Ben de merak ediyorum şimdi. Acaba bu güzel mi? Hadi o zaman bakalım.
Bekle, dur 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 Demir.
Soyalım bakalım nasılmış. Evet, evet çocuklar. Şimdi hazırsak doğradım. Gördüğünüz gibi ejderha meyvesini bakalım yiyelim. Daha önce yediniz ama bu sefer beğenecek misiniz? Nasıl? BEREN? Süper.
Spor.
Demir?
Spor.
Demir sen? Beğenmedin mi? Beğendin mi? Ben de bir tadına bakmak istiyorum. Ejderha meyvesini gördüğünüz gibi içi bu şekilde. Beyaz, siyah noktalı, susam gibi bir şey var arkadaşlar. Bu pembe kabuğun içinden bu çıkıyor tabii ki.
Demir ne yapıyorsun?
Evet, bakalım.
Anam ben alayım.
Demir, sen sevmiştin daha öncesinden. Bunu sevmedin mi bu sefer?
Sevdim.
Bence daha güzelmiş bu, olgunlaşmış. Ne dersiniz? BEREN? Demir, büyük Demir kuzenimiz tabii ki çok seviyor. Şu an gördüğünüz gibi kalmayacak herhalde tabakta. Ejderha meyvesi olarak. Ben de bir aradan yiyorum. Demir yavaş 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 boğazınızda kalacak.
Tamam. Bunları da yiyeceğim.
Son çöpüne kadar yedin Demir. <laughs> Bravo sana. Bakayım. Ağzından ejderha çıktı mı? Allah, çıkmamış. Senin ağzından ejderha çıkıyor mu? Sende de çıkmamış. Beren'de de çıkmamış. Hiçbirinizden niye bunun adını ejderha meyvesi koydular acaba?
Dışı kabuğu ejderha gibi gözüktüğü için.
Çok enteresan değil mi? Düşünsenize, bunu yedikten sonra böyle ateşler ateşler çıkartıyor musunuz?
Evet.
Ağzınızdan üflüyor musunuz falan, öyle bir durum. <gasps> Demir ne yapıyorsun? Kabuğunu yiyorsun Demir.
Ye ye, yemeye devam et. Yemeye devam et, ye. Aferin, afiyet olsun. Kabuğunu da yiyeceksin neredeyse. <laughs> Allah'ım ya. Doyamadılar yalnız ejderha meyvesini. O kadar sevdiler ki.
Bir daha.
Başka yok, bir tane almıştık, bitti.
Nereden?
Evet arkadaşlar, biz ejderha meyvesinin de tadına baktık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Abi.
Hoşçakalın. Çocuklar bakın size ne getirdim. Sizce bu ne meyvesi?
Karpuz.
Karpuz mu?
Kavun.
Kavun mu? Yok. Kiraz bence. Kayısı falan mı bu? Başka sizce ne olabilir? Tahminleri alalım.
Şeftali.
Sence?
Nektari.
Nektari. Ben söyleyeyim mi size? Bu ejderha meyvesi.
Ne?
Ejderha meyvesini hemen keselim mi?
Evet.
Bakalım içinden ne çıkacak? Nasılmış? Oy, kesilmiyor. Oy, kesilmiyor.
Desin mi?
Hemen kesiyorum. Çocuklar başladı, ejderha meyvesi yiyeceksiniz. Hiç yediniz mi?
Yedik. Ben yedim. Ben yedim.
Sen de yedin.
O sen demiş.
Güzel miydi?
Evet. Evet.
Bakın arkadaşlar, ejderha meyvesi bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım o zaman tadına bakmaya ne dersiniz?